Merhaba arkadaşlar. Bugün biz
Evet arkadaşlar, Feridun şimdi Feridun'a bir kova seti aldık geldik. Şimdi kumdan kale yapacak. Evet. Yalnız bu gidişle o kovayı biraz zor doldurur gibisin. Doldurabilir misin? Bakayım bir. Bayağı bayağı doldurmuşsun. Devam et o zaman. Oraya koyma kovanı. Bu şuraya yanıma koy. Yakınıma koy. Tamam. Yok, o kadar yakınıma gerek yok.
Balık, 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 balık.
Evet.
Taze balık, taze balık.
Evet, Feridun gayet azimli bir şekilde. Evet, koca plajda Feridun kum bulamadı. <laughs> Oğlum burada kum yok muydu? Evet. Evet, az kaldı sanki. Bize şu kovanın diğer parçalarını da tanıtır mısın bir? Ya gel, nasıl?
Sizin miydi?
Onunla su mu getiriyorsun?
Hı hı.
Tam kovana dök onu da. Tamam.
Bu da kalıp.
O ne kalıbı?
Yıldız kalıbı.
Bir çıkar bakayım bir yıldız kalıbı nasıl bir şekil çıkacakmış. Şurada yap. Çok merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak. Ama tam çıkmadı gibi.
Tamam mı sence? Evet, şimdi bir parça oldu gibi ama bence onun kalıbını şuradaki kuru kumda daha iyi çıkarırsın. Ha, bas oraya. Bas.
Bitti bitti. Bitti anne.
Tamam mı? Bir çıkar bakalım. Ha, bak evet, şimdi bir parça daha güzel oldu. Başka neyi var kovanın?
Bu büyük kova arkadaşlar. Yani bütün kova, bütün şeyleri bunun için. Bu da şekillendireceğim
Nasıl bir göster bakayım. Ha.
yol yapıyor.
Ama dalga bozdu.
Kuru vereyim mi? Islaksa kuru vereyim.
Gördün mü baba? Uzun yol.
Evet, kovan doldurmaya devam edecek misin?
Doldurmaya devam.
Küreğin orada, yıldızın da orada. Yıldızını da al. Yıldız kalıbını. Tamam, hadi devam et bakalım o zaman. Peki sen sevdin mi bu kovayı? Devam o zaman, hızlıca doldur bakalım. Ha? Sence nasıl bir şekil çıkacak? Feridun? Sence nasıl bir şekil çıkacak? Kale mi?
Baba sen çıkarın.
Çıkaramadın mı? Al çıkar. <laughs> Biraz dağınık oldu ama olsun. Bence onun içini bir yıka. Gel, gel denizde bir yıkayalım onun içini. Evet, su doldur içine. Tamam. Oldu mu sence? Tamam, bir daha. Tamam mı? Tamam, yıkadın mı? Tamam. İstersen diğer kalıplarını da yıka.
Tamam mı? Tamam. Şimdi küreklerini de yıka gel. Küreğinle kepçe. Tamam mı? Feridun. Tamam mı, yıkadın mı? Al bakalım. Tamam, hadi diğerlerini de yıka. Öyle dağınık koyma ama toplu koy. Bak burası kalabalık. Heh. Şu kapağını da yıka. Tamam. Oldu mu sence? Tamam, onu da koy. Evet, ne kaldı yıkadığımız? Evet. Feridun. Feridun. Sen denizi çok seviyorsun değil mi? Kumsalı sahili sevdin mi? Tamam. Yine gelelim mi?
Dolduracağım şuradan.
Hadi onu da doldur. Yine gelelim mi? Anlamadım.
Şimdi
Tamam. Tamam mısın?
Tamam.
Hadi bakalım.
Sen de gel baba.
Ben de mi geleyim? Hadi ben de geleyim. O zaman Feridun, bana bakar mısın bir? Sen bana bakar mısın bir? Arkadaşlarına güle güle de, ben telefonu bırakıp geleyim, beraber oynamaya devam edelim, olur mu?
Güle güle.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.